Bugün neredeyiz? Bugün Anadolu'muzun en güzel tabiat güzelliklerinden Karatay Lavanta Bahçesi'ndeyiz. Burası Türkiye'nin en büyük lavanta bahçesi ve halkın seyrine, gezimine açılmış bir bahçe. Gördüğünüz üzere lavantanın ahenk mor rengiyle Konya'nın tam ortasında bir yanı gül bahçesi, bir yanı büyük bir yapısıyla lavanta bahçesi. Tabii birkaç gündür halkın gezisine açılan bu bahçede ülkemizin de birçok noktasından katılımcılar buraya gezmeye geldiler. Ve zaten buranın kapanışından sonra daha çok katılımın nerelerden ne kadar olduğunu gerekli bilgileri de belediyemizden alacağız. Ve şimdi biraz da bahçenin içini gezeceğiz. Evet, lavanta bahçemizi gezerken ailelerle kısa kısa hasbihaller yapacağız. Ve yanımda bir ailemiz var. Ablamla, kardeşimle tanışacağız. Abla merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle hoş geldiniz. Kaç yıldır geliyorsunuz bahçeye?
Ben ilk yıl oluyor.
Peki şunu soracağım. Konya'nın ortasında bu güzel görsel şöleni nasıl buldunuz? Özellikle Karatay Belediyesi'nin bir çalışması olarak.
Çok güzel. Yani herkes için de böyle bir gezmek.
Aslında sizler için şehrin merkezinde yaşayan aileler için stres atmaya birebir bir yer.
Evet, aynen.
Peki şunu soracağım. Karatay Belediyesi'nin üretimleri, dondurma ve gazozlar. Onları nasıl buldunuz lavantalı?
Vallahi biz dondurmasını aldık ama şimdi güzel bulduk, lezzetli.
Afiyet olsun.
Başarılı yani. Sağ olun.
Biz de buradan Hasan Başkanımıza tekrar teşekkür ediyoruz projeler için.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, iyi gezmeler diliyoruz.
Geldik. Ailecek Konyalı arkadaşlarımızı ziyarete geldik. İstanbul'da mühendislik mesleğiyle ilgileniyoruz. Otomotiv mühendisiyiz. Arkadaşım bilgisayar mühendisi. Mühendis ailesi olarak Konya'yı ziyarete geldik.
Lavanta bahçesini nasıl bulduk?
Gelir gelmez de ilk lavanta bahçesine geldik. Çok beğendik, çok güzel. Gerçekten doğaya, tabiatın ortasında böyle vatandaşa güzel bir hizmet sunulmuş. Ya tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz yapılan bu hizmetlere karşılık. Hepsinin ellerine sağlık yani.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah.
Konya'yı güzelleştirdiniz. Böyle böyle farklı farklı şehirlerden gelerek burada güzel bir insan akışı sağlandı. Hasan Kılcı'ya da çok teşekkür ediyoruz ekibine de.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Verilen hizmetler için, emekler için.
Evet, teşekkürler.
Eyvallah, sağ olun.
Ali Bayram abi, Konyalıyım. Büyük Aymalas'ta oturuyorum. Ya bayağıdır açıldığını duydum da ilk defa geldim. Bayıldım yalnız, çok güzelmiş.
Evet.
Çocuklarıma güzel bir anı biriktirdim. Memnun kaldık. Belediyemiz sağ olsun.
Cengaver'in ismi neydi?
Babamın adı ağzımın tadı derler. Ali Rıza.
<laughs> Ali Rıza. Ali Rıza. Çok tehlikeli duruyor ama. <laughs> Biraz gelecekte çekeceğim var gibi.
Yetiştiriyoruz abi.
Yaman duruyor ha.
<laughs> Evet.
<laughs> Allah nazardan saklasın.
Babacım bir el salla.
Evet. Kameraya bir el sallayalım bakalım. Hadi. Güzel bir el sallıyoruz. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Ederiz.
İyi gezmeler. Evet, programımıza devam ediyoruz ve yanımda yine ziyaretçilerimden bir kardeşimizle beraberiz. Tanıyabilir miyiz?
İsmim Emre Kurt. Burada yaşıyoruz. Yozgatlıyız normalde de 30 yıldır burada yaşıyoruz. Ya burayı çok seviyoruz. Arada bir geliyoruz işte her açıldığı zaman. Güzel oluyor.
Nasıl, bahçe nasıl buldunuz lavanta bahçesini?
Çocuklara eğlence oluyor. Çok güzel. Çok güzel. Bundan bir 5-6 yıl önceye kadar lavanta ile alakalı hiçbir şey yoktu ama sonradan sonradan bayağı çoğalmaya başladı.
Evet, güzelleşti değil mi?
Evet, çok güzelleşti.
Evet, Konya için bir ahenk oldu.
Evet.
Buradan ne yapıyoruz?
Burada işte güzel güzel belediye fotoğraf alanları oluşturmuş. Gelip burada fotoğraf çekiyoruz, geziyoruz. Lavanta ile alakalı kolonyalar var, dondurmanın tadı güzel. Onlara bakıyoruz işte.
Evet. Buradan bizleri izleyen tüm ülkemizdeki izleyicilerimizi önümüzdeki yıl, bu yıl kapanacak ama önümüzdeki yıl düzenlenecek olan açılışta Karatay Lavanta Bahçelerine, evet, Hasan Kılca'ya ve ekibine, Başkan Hasan Kılca'ya ve ekibine, evet, teşekkür ediyoruz biz de programımıza devam ediyoruz.
Bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kolay gelsin. Karatay Lavanta Bahçesi'nde bu cennet deryasında röportajlarımıza devam ediyoruz. Tanıyabilir miyiz?
Abi merhabalar, İsmim Ali Kemal Pınar, 21 yaşındayım. Makine teknikeriyim. Karatay Lavanta Bahçesi'ne bugün Sile'den katılıyoruz. Ve burayı çok güzel bulduk. Belediyemizin güzel iştiraklerinden bir tanesi. Karatay Belediye'mize, Hasan Kılca Başkanımıza ve değerli ekip arkadaşlarına çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz buradan başkanıma. Başkan bu gezide bütün insanların takdirini toplamış. İyi gezmeler diliyoruz.
Evet. Abi çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Karatay Lavanta Bahçelerinde röportajlarımıza devam ediyoruz. Abi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Ali. Almanya'dan geliyorum. Konyalıyım. 3 haftalığına geldim. Buraları gezmeye geldim.
Nasıl bulduk abi bahçeyi?
Abi çok güzel bulduk. Benim de bu kız söyledi. Yoksa ben buradan haberim yoktu. Çok güzel.
Evet.
Gerçekten güzel.
Burada ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Dolaşıyoruz, geziyoruz, bakıyoruz.
Evet, Karatay Belediyesi'ne,
Teşekkür ediyoruz.
Sayın Hasan Kılca'ya, başkana, ekibine.
Başkana hepsine teşekkür ediyoruz böyle güzellikler yaptıkları için.
Abi kaç yıldır Almanya'dasın?
41 yıldır Almanya'dayım.
Ha maşallah 60, 70.
81'in birinci ayın 5'inde gittim. Ya sonra 41 senedir de aynı bir firmada çalışıyorum. Bitirdim.
Hangi şehirde yaşıyorsunuz?
Worms'ta yaşıyorum.
Worms'te.
Almanya Worms.
Allah kolaylık versin abi. Gurbet elde vallahi yaşamak zor ya.
Teşekkür ederim abi, teşekkür ederim.
Bizim kız kardeşler de.
İnşallah sonuna getirdik. Bir iki seneye kadar da artık tabii inşallah artık orası bitti.
Emeklilik Konya'da mı devam edecek? Evet. Vatana dönüş var.
Ne diyorsun abi sen? <laughs> Yanıyoruz zaten. Cayır yer yanıyoruz. Gerçek diyorum.
Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz biz de.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdiden Almanya'daki emekli hayatındaki koyacağın noktada Konya'da mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Biz teşekkür. Ne diyoruz?
Eyvallah.
Gez dünyayı.
Gör Konya'yı.
Evet, buradan Lavanta Bahçesi'ne gelmek isteyen tüm izleyicilerimize burası bir cennet güzelliği şöleninde hem gül bahçeleri hem lavanta bahçeleri, karşısında o bir bahçeleri, Konya'nın farklı bir güzelliğini inşallah ülkemizin dört bir yandan gelen kardeşlerimiz davetli. Kısaca mikrofonu kardeşime de uzatmak istiyorum. Sen tanıyalım.
Erdem.
Erdem, sen nerede yaşıyorsun?
Ben de dedemle yaşıyorum.
Evet. Dede torun.
Evet.
Nasıl buldun bahçeyi?
Çok güzel. Her şey
Evet. Her yıl geleceksin değil mi?
gelirim.
Almanya'dan gelecek olanları da davet ediyorsun.
Evet tabi.
Almanca bir davet yapalım buradan.
Tavsiye et.
Kommt alle hierhin.
Evet.
Konya Lale Bahçe'yi. Söyle oğlum söyle.
Adını bilmiyorum.
Lavanta.
Lavanta Bahçesi'ne gelin hepiniz. Çok güzel.
Almanca söyle, Almanca.
Almanca.
Ach so. Kommt alle zu Lavanta Bahçesi. Hier sieht sehr gut aus.
Evet. Biz de buradan genç kardeşimizden Almanca davetimizi aldık ve programımıza devam ediyoruz efendim.
Teşekkür ederiz.
Belediyesi Lavanta Bahçemize programımıza devam ediyoruz ve burada gelen ziyaretçilerimize güzel hasbihallere, muhabbetlere devam ediyoruz. Tanıyabilir miyiz?
Aşkın Akkaş. Fransa'dan geliyorum. Konya doğumluyum.
Evet.
Ve bu güzellikleri izlemeye geldik. Görmeye geldik.
Nasıl? Bahçeyi nasıl bulduk?
Çok güzel. Çok güzel. Değişik. Rahatlatıyor insanı.
Evet. Fransa'dan da misafirlerimiz var.
Evet, Fransız misafirlerim var. Fransa'dan geldi.
Kısaca bir tercümeli bir röportaj yapabilir miyiz?
Olabilir.
Evet. Gel. Şöyle alayım ben. İsim?
Comment tu t'appelles?
Jade.
Jade.
Bahçeyi nasıl buldu?
Comment t'as trouvé le jardin?
C'est très joli, c'est très fleuri, c'est agréable, l'odeur est agréable aussi.
Çok güzel, çok ışıltılı, insanı rahatlatıyor dediğim gibi.
Nasıl? Türkiye'yi beklediğin gibi mi buldun? İlk mi geliyorsun?
La Turquie, ça te plaît ou?
Oui, ça me plaît, c'est très joli. Il y a des coins qui sont très jolis aussi. C'est très beau.
Çok güzel, çok beğenmiş. Yani Türkiye istediği gibi bulmuş.
Evet. Bir ayağı o zaman Konya'ya attı.
Aynen. <laughs> Donc t'as mis un pied à Konya, il a dit.
Oui, exactement.
Evet. Biz de iyi gezmeler diliyoruz. Türkiye'ye hoş geldiniz. Güzel gezmeler. Çok teşekkür ediyoruz. İyi gezmeler. Evet. Karatay Belediyesi Lavanta Bahçesi'ndeki röportajlarımıza devam ediyoruz. Ve bugün bol bol gurbetçi kardeşlerimize karşılaştık. Fransa'dan, Almanya'dan gelen kardeşlerimizle tanıştık ve yine yanımda gurbetçi bir aileyle beraberiz. Tanıyabilir miyiz?
Ben Muhammed Ali. Bochum'da öğrenciyim. Burada doğdum, burada büyüdüm. Onun dışında buraya da bugün haberini aldık. Instagram'da gördük. Gezmeye geldik ailecek.
Evet. Nasıl bulduk bahçeyi?
Vallahi güzel. İşte Konya Belediyesi'nin yaptığı bir diğer işler gibi açıkçası hani memnun ediyor. Geldiğimiz, gezdiğimizde mutlu olduk. Dondurmamızı yedik. Yerel üretimle bir şey gördük. O yüzden mutlu oluyoruz böyle yerler gördüğümüzde.
Almanya'da böyle yerler gördünüz mü? Denk geldi mi?
Ya mutlaka oradaki yerlerde yani aşağı yukarı bu mentalitede yapılmış şeyleri görüyoruz. O yüzden hani Konya'da yapılan şeylerle Almanya'da yapılan şeylerin ufak bir mentalite benzerliği var. O yüzden gördüğümüzde burada da böyle yerleri gördüğümüzde mutlu oluyoruz açıkçası. Hani bu daha çok Hollanda tarafında lavanta bahçeleri var. Onun gibi bizim de güzel bir bahçemiz olmuş yani.
Evet. Bize buradan çok teşekkür ediyoruz.
Hoşumuza gidiyor.
Ayaklarınıza sağlık.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Bundan sonraki süreçte devamlı geleceksiniz artık.
Umarız, umarız inşallah.
Buradan ne yapıyoruz? Karatay Belediyesi Başkanı Sayın Hasan Kılca'ya teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Evet gençler, size şöyle dondurmalarımızı bir kaldıralım.
Sağ olsunlar.
Karatay Belediyesi'nin üretmiş olduğu lavanta ve gül dondurmaları. Burada Karatay Belediye'mizin hizmeti lavanta gazozu, lavanta şeftali gazozu, lavanta dondurması ve gül dondurmalarıyla burada gelen misafirler güzel bir şekilde serinliyor. Bu yazın güzelliğinde serinliyor. Bu gençler de bol bol yiyorlar. Değil mi gençler? Ne yapıyoruz? Karatay Belediyesi Başkanımıza ne yapıyoruz?
Teşekkür ediyoruz.
Başkanım teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet. Biz de teşekkür ediyoruz. Evet. Biz buradan bugünkü programımıza son vereceğiz. Ama önümüzdeki yıl inşallah ülkemizden gelecek olan bütün kardeşlerimizi Karatay Belediye'mizin Karaaslan'daki bu güzel görsel tabiat şölenine, lavanta bahçesine, gül bahçesine ve hobi bahçelerine kesinlikle gelmelerini bekliyoruz. Buradan tüm izleyicilerimize sevgilerimizi, selamlarımızı sunuyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.